Gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dağıttın mı?
Halil abi dağıtıyor sayın müdürüm.
Gel buraya. Bunu tanıdın mı?
Bu mu? Holdingimizin başkanı Mennan Bey sayın müdürüm.
Güzel. Mennan Bey'in önüne çıplak karı dergileri koyacaksın.
Mennan'a çıplak karı bağ üstüne.
Güzel. Bu Mithat Bey, zampara geçinir. Telefonu Mithat Bey'in yanına çek. Müjde ona durmadan başka başka karılar gibi telefon edecek. Müjdeye ben söylerim.
Telefonu Mithat Bey'e bağ üstüne, başka başka karılar.
Hı hı.
Bu Latif Bey, karıdan ödü patlar. <laughs> Hanımını çağıralım.
Zevzekliği bırak. Latif'in önüne pro koyacaksın. Dayanamaz içer. Mennan Bey gıcık olsun.
Kılıbık Latife Pro, Mennan gıcık olacak bağ üstüne.
Hı. Viski de al.
Viski alacağım.
Bu da Şadi Bey.
Bildim.
Çok sofudur. Ona meyve suyu. Mennan Bey'in çıplak dergilerini sakın görmesin.
Şadiye meyve suyu, karıları göstertmem.
Hı. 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 Masanın üstüne bizim cikletlerden, şekerlemelerden koy. Bol eğlencelik, bol meşrubat, çay, kahve, konuşmaya fırsat bulmasınlar.
Eğlenceli. Meşrubat, çay, kahve. Konuşmaya vakit bulamaz.
Koş hadi.
Bağ üstüne sayın müdürüm, koşacağım.
Eh ya, unutma! Şirket kapanırsa siz sürünürsünüz.
Unutmam, bağ üstüne. Biz sürünürüz, alışkınız. Müdürüm?
Hı.
Kız, evleneceğim de. <laughs> Maaşıma zam. Sen vaat etmiştiniz.
Sırası mı şimdi salak herif? Hadi!
Zam yok. Unutursam yandım. Ciklet, şekerleme, eğlencelik, çay, kahve, meşrubat, gazoz, gazoz yok.
Ne söylenip duruyorsun be?
Aklımı karıştırma ya. Latif Bey'e telefon, Mennan'a pro, çıplak karılar Şadiye, Mithat'a viski. Sofu kimdi ya? Hay Allah!
Salak!
Evet beyler, ne konuşacaksak konuşalım. Hepimizin işi var.
Erol Bey anlatsın, kısaca tabii.
Nedir durum? Benim duyduğum berbat. Toplu sözleşmeyi de yenilemek istiyormuş sendika.
Kusur bende değil efendim. Tadın lütfen. Dünyanın en lezzetli cikletlerini imal ediyoruz. Buyurun efendim.
Ben hoşlanmam.
Buyurun Mithat Bey. Siz de buyurun Latif Bey. Siz de Şadi Bey.
Sizce ne yapmak lazım?
Türk halkını 7'den 70'e ciklet çiğnemeye alıştıracağız.
Nasıl olacak bu?
Reklamla tabii.
Ne oldu Şadi? Ciklet çiğnemenin orucu bozmayacağına dair fetva çıkartacaktın sen.
Orucu bozmaz. Gerekirse çıkarttırırız.
Bir de satıcılara veresiye mal vermek gerekiyor. 50 milyonluk bir sermaye ilavesiyle durumu kurtarabiliriz.
Şunu şaplatıp durmayın be!
Bu yatırımın hepinize dolaylı yoldan da yararı olacaktır efendim.
Neymiş o dolaylı yol?
Bir Amerikan dergisinde okudum. Ciklet çiğnemeye alıştırılmış bir işçi sınıfı hakkını aramayı çiğnemeyenler kadar düşünmüyormuş. Hepiniz binlerce işçi çalıştırıyorsunuz.
Enteresan.
Birer yudum bir şey içip öyle devam edelim. Siz içki kullanmazsınız bilirim. <laughs>
Kullanır da kimseye göstermez yobaz.
Dikkat et.
Ezberimde. Çıplak karılar Şadiye. Buyurun. Prolar Mennan'ın, buyurun. Seni bir karı arıyor. He? Ne diyorsun?
Alo, buyurun. Ben Latif.
Sevgilim!
Karıcığım, sen misin? Kiminle görüşüyorum hanımefendi?
Beraber geçirdiğimiz çıldırtıcı dakikaları unuttuğunu söyleme sevgilim. Vücudumda hala okşayışlarının ürpertisi var.
Terbiyesiz! Bir pro alabilir miyim?
Kim koydu bu pislikleri önüme?
Hoşlanmadığınız her şeye pislik diyemezsiniz.
Benimle alay mı ediyorsunuz siz?
Patlatmayın dedim şu boku size! Odacısını terbiye edemeyen müdürden hayır mı gelir? Hissemi çekiyorum bu işten!
Beyefendi.
Rezalet! Saygısızlık! Alo!
Ben şu hayatım, bu gece Inter'in rufunda bekleyeceğim seni.
Ticarethane mi yoksa randevu evi mi? Puh!
Çekil karşımdan beceriksiz!
Cibilliyetsiz! Terbiyesiz!
Meymenetsiz!
Evleniyorum sayın müdürüm. Maaşıma zam.
Bir de zam ha? Defol! Çabuk defol!
Sayın müdürüm.
Başlatma müdüründen, defol!
Kapı nerede ya?
Bak kapıyı bana soruyor! Defol dedim sana! Defol!
Aha bunlar kat. Arabam hazır burada. Ev eşyam. Nerede? Ulan ev eşyam nerede?
Ne bileyim ben?
Görmedin mi?
Görmedim.
Aa, önümde duruyor. <laughs>